Herkese selamlar. Isparta Gönen Baladız'da arkadaşlar. Bu mevkide kolay kolay arazi gelmez. Bu araziyi alan ileride bize dua edecek. Organize sanayi bölgesinin dibinde. Arkadaşlar buraya plan her an vurabilir. Bilginiz olsun. Her an buraya imar vurduğu anda da bu arazi 10x. Yerleşimler, organize sanayi bölgeleri, ana yollar, tren hattı hepsi burada arkadaşlar. Arazi organize sanayi bölgesinin dibinde. Tek tapu, müstakil parsel. Ada 5 parsel 39 867 metrekare. Organize sanayi bölgesi, tekrar söylüyorum. Dibi imar dibi sanayi bölgesinde ve imar her an vurabilir. Arazinin az ilerisinde yine Isparta Havalimanı. Araziye yaklaşık ne kadar, gelin birlikte bakalım arkadaşlar. Yaklaşık 3,5 kilometre Isparta Havalimanı ve yaklaşık 8-9 kilometre ötede de Burdur il merkezi bulunuyor. Yüksek hızlı tren güzergahı, havalimanı, organize sanayi bölgeleri mükemmel konumda, deli konumda arazi veriyoruz arkadaşlar. Alan hayrını görsün. Dediğim gibi buraya sanayi imarı her an vurabilir. İmar her an vurabilir arkadaşlar.